Arkadaşlar şimdi magnolia'mızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü koyacağız. <laughs> Başla. Diğerinden yapalım. Diğer süt daha mantıklı. Koy şunu yerine.
Yok bunu tamam şöyle aç böyle dök.
<laughs> Yüzde yüz.
Yok başka böyle çek.
Var başka.
Tamam olsun böyle çek, böyle daha mantıklı. Bak kanka bunu şey yani böyle.
<laughs>
Hı.
Arkadaşlar şimdi magnolia'mızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü dökeceğiz. <laughs> Baştan da kapak uçtu. Kapak uçtu. Arkadaşlar şimdi magnolia'mızı yapmaya başlıyoruz. Öncelikle sütümüzü koyacağız. Burada bir ölçü bardağımız var. <laughs> Baştan. Yapmaya başlayayım dediğimde aç sen. Burada görün yani.
Bunu da kamera arkasına eklemeliyiz.
<laughs> Mal değilim ya.
Ay çok işim geldi ya.
<laughs> Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz.
Oje sen aç bu arada sen. Oje bak niye açık değil?
Ya o acı çaktı ya. Ya Emre.